Herkese merhaba, ben İdil. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda çok sevdiğim bir arkadaşım, aynı zamanda da çok başarılı bir şef var. Berke, hoş geldin.
Hoş bulduk İdil.
Nasıl?
Nasılsın?
İyiyim, sen? <laughs>
<laughs> Ben de iyiyim. Teşekkürler. Çok teşekkür ederim davettiğin için.
Ben çok teşekkür ederim geldiğin için. Berke çok başarılı bir şef derken abartmıyorum. Senelerce yurt dışında çalıştı. Tam on altı sene oldu demiştin galiba.
Evet, evet. Aynen.
Son birkaç senedir de Türkiye'de özel sektörde eğitmen şeflik yapıyor.
Doğrudur. Evet.
Ve bugün bize harika bir tarif geliyor gibi. <laughs> Ne yapıyoruz Berke?
Aynen öyle. Bugün e, yoğun istek üzerine filet mignon yapacağız.
<laughs>
E, Fransız usulü filet mignon ve tava sosunu yapacağız çok hızlı bir şekilde. E,
Çok kolay filet mignonu yapmak o zaman böyle söyleyince ve restoranlar deyince genelde çok zor bir şey gibi gelir ama değil, değil mi?
Değil değil aslında değil, sadece güzel et lazım, güzel baharat lazım. Onun dışında tavada da ızgarada da hepsinde oluyor. Fırında bile yapabilirsiniz. Ee, önemli olan dışının çıtır karamelize olması, içinin de sulu, e, bence az pişmiş orta pişmiş olmalı ama tabii herkes nasıl istiyorsa kesinlikle biz de onu yapacağız.
Harika. Aynen. Bence de az pişmiş. O zaman ilk önce malzemelere bakalım. Ondan sonra da yapmaya başlayacağız.
Tamam.
Yaklaşık iki yüz gram dana bonfilem var. elli mililitre kırmızı şarap kullanıyoruz. iki üç dal maydanozun yaprakları var. Yine iki üç dal kekiğimiz var. dört tane arpacık soğan kullanıyoruz. Bir yemek kaşığı tereyağı kullanacağız. Bir yemek kaşığı da daha sonra sosu bağlamak için kullanacağız galiba.
Evet evet aynen.
Sarımsak, bir diş sarımsak, biraz tuz, biraz karabiber, biraz sıvı yağ, biraz da bugün e, Berke Şef sağ olsun getirdi. Demi-glace sosumuz var. Ama evinde olmayanlar kemik suyu da kullanabilirler.
Kesinlikle evet. E, dana kemik suyu e, idare eder.
E, onun da tarifi kanalımda var. İsterseniz oradan bakabilirsiniz. Şimdi ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? Ee, kızgın bir tavam var zaten. Öncelikle bonfileyi e, tuzlayacağız. E, o bir iki dakika e, yeni çıktı buzdolabından oda sıcaklığına gelene kadar e, kalan malzemeleri keseceğiz.
Şöyle
Çok hızlı bir şekilde e, yapacağız.
topağı yapacağız.
E, bu arada yüz seksen derecede önceden ısıttığımız bir fırın var.
Harika.
E, daha fazla pişmiş seven kişiler için fırında bitirmeleri daha mantıklı olur. Tavada kuruyabilir çünkü.
Berke Şef eskiden ders de veriyordu. Ee, Berke'nin aslında kardeşi Bartu benim eşimin çok yakın arkadaşı. Bizi bir gün o derse götürmüştü, hep birlikte davet etmişti.
Evet evet, çok güzel bir workshop'umuz olmuştu hep beraber.
İnanılmaz güzeldi ya. Evet, çok güzeldi.
Harika şeyler yapmıştık hatırlıyorum.
Evet.
Onda da sanırım et yapmıştık, öyle değil mi?
Evet, onda da et yaptık. Yine bonfile yaptık.
Bonfile ama başka bir Bernes soslu yapmıştık onda, evet.
Bernes soslu yaptık. Ee, çok da güzel bir tatlı yapmıştık. Ne yaptık?
Ne yapmıştık? Vallahi ben de hatırlamıyorum.
Çikolatalı bir şey yaptık. Ben onun tarifini bulup vereceğim.
Baya bir seneden bir seneden fazla oldu.
<laughs> Bir seneden fazla oldu, evet.
Akan kek miydi neydi bilmiyorum. Senin akan keklerin kesinlikle daha güzeldir herhalde zaten. Sen harika tarifler var sende.
Harikaydı. Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Çok teşekkürler. Onu...
Etim e, şuraya alıyorum bir iki dakika.
Tamam.
E, orada kalsın. Hemen hızlı bir şekilde e, <laughs> hiç emin olamadım, getirdim yanımda.
Çok havalı bir bıçağımızla. <laughs> Çok güzel.
Sarım, sarımsağı sadece bu şekilde bırakacağım.
Aa, hiç doğramıyoruz.
Doğramayacağım. Sadece ezip e, o zaten aromasının çıkmasına yeterli. Bunları da daha sonra kullanmak için hızlıca keseceğim.
Zaten ön hazırlığım bu kadar. E, maydanozu en sonda atacağım. Taze olduğu için sosta kaynatmayacağım. Şimdilik hazır olsun. E, soğanları da sosu yaparken atacağım. E, sarımsağı da başta atacağız.
Harika.
Tavamız sıcak. Biraz zeytinyağı.
Belki onu koyarken şöyle tutarsan, çünkü o biraz intihar etmeye meyilli bir <laughs> yağdanlık.
Tamam. Ha tamam, fark ettim şimdi. Evet, zaten dokunur dokunmaz içeri kaçtı zaten.
Ucu hop içine düşüveriyor. <laughs>
Çok az zeytinyağı. Hop kaçtı. İçine kaçtı.
Aa, olsun. Olsun, çıkartırım ben bunu. Benim başıma çok geldi bu.
<laughs> Eyvah.
Bir şey deney var. Oradan ona geçirme, süzgeçle onu tutma falan.
<laughs> Aslında bilerek yapıyorsun galiba.
Evet, bir, bir şekilde beceriyorum ben onu sonunda. Alıştık artık birbirimize. <laughs>
Biraz da tereyağı.
Hmm.
İyice kızması gerekiyor tavanın. Bu çok önemli. Ee, çoğu zaman yapılan bir hata, soğuk tavaya konulduğu zaman e, suyunu bırakmaya başlıyor. O güzel istediğimiz çıtırlık olmuyor.
Evet.
Bonfilenin dışında güzel o tuzun çıtırlığı olması gerekiyor. Aslında karamelize olmuş olması gerekiyor. Onu da kızgın tavaya koyarak elde ediyoruz.
Bizimki yaklaşık bir beş altı dakikadır ısınıyordu. Yani bayağı acele etmeden bekledik.
Aynen, evet, evet. Ke- kesinlikle. İyice tereyağının köpürdüğünü gördükten sonra e, hatta köpürecek, biraz da azalacak, o zaman tamamen kızgın olduğu anlamına geliyor. E, bonfileyi koyacağız. Koyduğumuzda ços etmesi önemli.
Harika. Evet. Etti.
Etti.
Güzel etti.
<laughs> Aynen.
<laughs> Hakkını verdik.
E, <laughs> e, burada e, önemli olan şeylerden biri e, eti koyduğumuz zaman fazla oynamamak etle. E, biz bastırırız, çeviririz birkaç kere. Zaman vermek gerekiyor, sabırlı olmak gerekiyor. Bir tarafı tamamen güzelce piştikten sonra e, çevirip diğer tarafını pişirmemiz en mantıklısı.
Yine etin oda sıcaklığında olması da önemli değil mi? Yani tamamen buzdolabından çıkar çıkmaz koymaktansa.
Aynen öyle, evet. Çünkü e, tava zaten sıcak bir ortam. Çok soğuk bir et koyduğumuz zaman tavanın da ısısını düşürecek. E, bu da terlemeye yol açabilir. E, buharlaşmaya yol açabilir. Gördüğünüz gibi çok güzel karamelize oldu bir tarafı.
Of, harika gözüküyor.
Aynı şekilde çeviriyorum.
Çok güzel gözüküyor.
E, ve bu şekilde olurken de hem kurumaması için hem daha güzel aroma alması için içine sarımsağı e, ve taze kekiği atıyorum.
Tamam.
Şu şekilde.
Şu an inanılmaz güzel kokuyor burası. <laughs> Çok heyecanlıyım ben. <laughs>
Tavanın ısısını birazcık düşüreceğim artık. Çünkü tersine çevirdim.
Şöyle yapayım mı?
Olur.
D- Böyle iyi mi?
İyi, zaten fırına alacağız.
Evet. Çok sıcak şu anda. Et pişirmekle ilgili püf noktaları. Belki başka aklına gelen bir şeyler var mı?
Ee, var tabii her zaman için. Ee, Dediğim gibi eti ızgarada da tavada da pişirirken e, fazla e, oynamamak gerekiyor. Kendi haline bırakmak gerekiyor. Bu çok önemli. E, şu anda yaptığım e, <clears throat> kendi yağında e, üstüne döküp hem daha sulu kalmasını sağlıyorum hem o güzel tereyağı tadını içine işliyorum. Sarımsak, kekik tadını içine işliyorum. E, tuzlama konusu var. Herhangi bir marine yaparsak önceden tuzlamamamız gerekiyor her şeyi. Tam pişirmeden önce tuzlamamız gerekiyor. Bu çok önemli çünkü tuz bildiğiniz gibi suyu çıkartıyor.
Çekiyor değil mi?
Aynen öyle. Özellikle böyle güzel bir bonfile parçasının içindeki sulara ihtiyacımız var. Bizim istiyoruz onları. E, kurumasını istemiyoruz.
Dinlendirmek
Dinlendirmek şöyle, e, bir kere daha çevireceğim. Bu tarafı çok güzel oldu.
çok güzel oldu.
Aynen. E, dinlendirmek yani etin türüne göre değişiyor. Mesela şu bonfile zaten e, dananın en güzel yerinden, sırtından geliyor.
Yumuşacık.
Zaten kestiğiniz zaman, yediğiniz zaman ağzınızda eriyor. E, ama bir tranç ya da gerdan gibi bir etiniz varsa belki onu marine edebilirsiniz, yumuşatabilirsiniz, o şekilde dinlendirebilirsiniz.
Piştikten sonra dinlendirme kısmı.
Piştikten sonra dinlendirme kısmı kesinlikle yaklaşık bir, bir dakika kadar dinlenmesi gerekiyor. E, çünkü e, çiğ et sonuçta çok kızgın bir tavada geriliyor. Dolayısıyla tekrar kendini bırakması, sularını bırakması gerekiyor biraz. E, ayrıca tabağa koyduğumuz zaman da e, suyunu bırakmasını istemeyiz. Tabakta kötü bir görüntü yaratıyor.
Evet.
E, o yüzden. E, şu anda birazcık da yanlarını e, tavaya değdirip yaklaşık dört dakika kadar fırına atacağız. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırına.
O zaman çıktıktan sonra nasıl gözüktüğünü paylaşalım.
E, aynen öyle. Daha sonra da hızlı bir şekilde aynı tavayla sosumuzu yapacağız.
Harika. Fırından aldık eti.
Fırından aldık.
Kenara da aldık biraz dinlenmesi için, harika gözüküyor şu anda.
Aynen öyle. Ee, şimdi e, bu asıl yapmamız gereken tavanın içinde aslında çok güzel tatlar kaldı, aromalar kaldı. Biz genellikle atıyoruz e, bunları. Buradan e, kendi sularından ve kendi e, bıraktığı yağdan aynen öyle e, bir sos yapacağız.
Yağdan sonra.
Önceden e, doğradığımız soğanlarımız var. Çok az soğan atacağım.
Belki şunu verebilirim sana.
Teşekkür ederim.
Şimdi soğanları herhalde çok kısa soteleyeceğiz değil mi?
Aynen, aynen öyle oldu bile. Ee, burada zaten çoğu zaman e, aslında süzülür bu genellikle. Yani biz süzmek zorunda değiliz. Ee, ama
Yo, süzmeyelim.
aynen öyle. Ben böyle seviyorum.
Evet. Evet evet süzmeyelim.
İçinde soğan parçaları çok güzel.
Biraz taneli olsun. Aynen.
Kesinlikle o etin tadını da alıyor soğanlar. Çok güzel oluyor o zaman. Ee, şimdi soğanlar birazcık piştikten sonra tavanın altını biraz açıyorum. Ee, birazcık daha yükseldiği zaman şarap ekleyeceğim çok az içine. Onu çektireceğim. Daha sonra et suyunu ekleyeceğiz ve sosu bağlayacağız. Burada önemli olan kaynaması gerekiyor her şeyin. Oldu sanırım değil mi? sekiz.
Ben evet.
Tamam.
Koyayım mı şarabı?
Evet, koyabilirsiniz.
Tamam, süper.
Tamam.
Bu kadar koyduğumuz zaman yaklaşık bir çorba kaşığı kalana kadar çektirmemiz gerekiyor. Ee, burada birazcık daha az çektirebiliriz. Yani önemli olan kıvamı, bütün alkolün uçması gerekiyor. Biz sadece o şarabın aromalarını istiyoruz içinde. Önemli olan o. Ee,
Harika. O zaman biraz çektirelim, ondan sonra devam edelim.
aynen öyle.
Şarap da tamam.
Şarap da tamam.
Tam bir yemek kaşığı kadar kaldı.
Aynen öyle. Ee, şimdi önceden e, ısıttığım et suyunu ekleyeceğim buraya, demi-glace. Ee, bunun da sıcak olması gerekiyor. Çünkü soğuk olursa tavanın ısısını düşürecek. Aynı ısıda olmaları önemli.
Belki şöyle şarap kullanmak istemeyenler direkt bununla başlayabilir mi?
Kesinlikle e, tadını sevmeyen, kullanmak istemeyen birçok insan sadece tavuk suyuyla da demi-glace olursa çok daha iyi olur.
Tamam.
E, et suyu sadece, o da çok güzel olur.
Hı hı.
Burada e, gördüğün gibi bayağı bir köpürdü. Hala çektiriyorum. E, yine yaklaşık aynı şarabı çektirdiğim kadar ikisini birden çektireceğim. Daha sonra içine soğuk küp tereyağı ekleyeceğim. E, ısıdan kaldırıp tereyağı sosu bağlayacak. E, daha sonra her şey hazır.
Servis edeceğiz. Harika.
Aynen.
Sosumuz hazır. Onu tereyağıyla güzelce kıvam aldırdık. Ondan sonra etin suyunu da içine döktük. Maydanozu da döktük.
Aynen. E, etimiz de bekliyor zaten bir iki dakikadan beri. Artık kesilmeye hazır. E, güzelce keseceğim.
Harika gözüküyor içi.
E, çok güzel pişti.
Muhteşem gözüküyor Berke. Şimdi güzel bir tabakta şöyle bir restoran Berke Şefi bulmuşken.
Evet. Bu, bu, <laughs> bunun, bunun yanında tabii şu anda bu şekilde vereceğiz ama çok güzel patates püresiyle, e, sote ıspanakla çok kolay bir şekilde e, servis edebiliriz.
<laughs>
Yaptığımız sostan birazcık tabağa koyacağım.
Çok güzel gözüküyor. Tam işte restoranlarda servis edip dünya paraya yediğimiz bir <laughs> yemek.
Aynen, aslında hiç o kadar para vermemize gerek yok böyle bir şeyi evimizde yapmak için.
Gerek yok, evet. Çok güzel oldu. Şu an çok şanslı hissediyorum kendimi. Berke Şef, ellerine sağlık.
Evet, afiyet olsun.
Çok teşekkürler geldiğin için.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum. Çok eğlendim.
Umarım siz de bu tarifi evinizde denersiniz. Denerseniz Berke Şef'in de Instagram'ı var. İkimizi de resimlerini, fotoğraflarını paylaşıp lütfen ikimizi de tagleyin. Ben bu postun altına Berke Şef'i de mentionlayacağım.
Aynen öyle.
Oradan bulabilirsiniz. Çok çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ellerine sağlık.
Çok eğlendim gerçekten. Çok sağ ol.
Farklı farklı videolarda görüşeceğiz. Hoşça kalın.